Merhaba arkadaşlar, Ebruli Tatlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle porsiyonluk minik cheesecake'ler hazırlayacağız. Öncelikle malzemelerimiz 100 gram tereyağı, 2 paket burçak bisküvi, bu alt tabanı için. Kreması için 1 paket sıvı krema, 500 gram süzme yoğurt, 200 gram labne peynir, 1 paket vanilya, 1 su bardağı şeker, 2 yumurta, un, nişasta ve yarım limon. Karıştırma kabımıza tüm malzemeleri ekleyip çırpalım. Son olarak yumurta ve şekeri de ekledikten sonra çırpmaya devam edelim. Tavamıza tereyağımızı koyup eritmeye başlayalım. Burçak bisküvilerimizi robottan geçirelim. Toplamda 2 paket burçak bisküvi yeterli olacaktır. Robottan geçirdiğimiz bisküvilerimizin üzerine tereyağımızı döküp karıştıralım. Kalıbımıza bisküvilerimizi yerleştirelim. Sonrasında bardak yardımıyla iyice ezelim. Bisküvilerimizi ezdikten sonra üzerine cheesecake hamurumuzu ilave edelim.
Bu hamurdan toplamda 24 adet cheesecake çıktı. Cheesecake'lerimiz bu şekilde 175 derecede 22 dakika boyunca pişirdim. Ayrı bir tencereye su ve frambuazı alalım. Üzerine şeker, 1 çay bardağı su ve 2 yemek kaşığı nişastayı da ekleyip pişirelim. Cheesecake'lerimiz bu şekilde oldu. Sosumuz da pişip soğuduktan sonra süslemeye başlayalım. Siz dilerseniz üzerine çikolatalı veya limon soslu da yapabilirsiniz. Cheesecake'imiz bir gece dolapta dinlendi. Dinlendikten sonra bu şekilde kağıdından çıkartabilirsiniz. Minik porsiyonluk cheesecake tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olup beğenip yorum atmayı unutmayın. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.